Bir tanesini Icardi atar, bir tanesini Mertens.
Yani bir Fenerli olmama rağmen Beşiktaş'ın kazanmasını istiyorum.
Abi üç bir ya.
üç bir.
Umutluyum ama bir beklentim yok, bakalım.
üç bir.
Aynı skoru verecek.
Çok yani motive olduklarını düşünmüyorum ben.
Galatasaray formda. Beşiktaş'ta bazı sorunlar var.
Demirsporluyum abi. iki bir biteceğini düşünüyorum.
Keşke berabere kalsalar ya da Beşiktaş yense.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben İbrahim.
Ben Uğur.
Şu an Mersin sahildeyiz. Hafta sonunda Galatasaray Beşiktaş derbisinin tahminlerini alacağız. Bakalım nasıl olacak. Merhabalar, isminiz neydi?
Merhabalar. Rohat.
Rohat. E, hangi takımlısınız?
Galatasaraylıyım.
E, hafta sonu e, Galatasaray Beşiktaş maçı için bir skor tahmini alabilir miyiz?
E, üç bir Galatasaray.
üç bir Galatasaray. Peki gol hakkında bir yorumunuz var mı? Tahmininiz var mı?
Şöyle iki tanesini Icardi atar, bir tanesini Mertens atar.
Bir tanesini Mertens. Tamam, teşekkür ederiz. Merhabalar, isminiz?
Umut.
Hangi takımlısınız?
Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçe. Ben de Fenerbahçe. Peki yarınki maç hakkında bir skor tahmini alabilir miyiz?
Yani bir Fenerli olmama rağmen Beşiktaş'ın kazanmasını istiyorum. Yalnız ben Galatasaray kazanır diyorum. iki bir.
iki bir Galatasaray. Peki goller hakkında bir tahmininiz var mı?
Yani genelde derbilerde olmadık kişiler atıyor. Tahmin edemeyeceğimiz kişiler atıyor bence. Misal defanstaki kişiler. Davinson Sanchez olabilir.
Sanchez olabilir.
Aynen. Icardi belki olabilir.
Icardi olabilir.
tekrar. Beşiktaş'ta da hani bilindik bir şey olabilir. Bence Aboubakar.
Aboubakar.
Aynen.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba kardeşim. İsmin neydi?
Fırat.
Fırat. Hangi takımlısın?
Galatasaraylıyım.
Galatasaraylısın. Peki yarınki derbi için bir skor tahmini alabilir miyiz senden?
Abi üç bir ya.
üç bir.
Aynen.
Galatasaray.
üç bir Galatasaray'a verdim. Aynen.
Evet. Golleri kim atar sence?
Abi bir gol Icardi sayıyorum. Bir gol de Zaha'ya saydım.
Evet.
Ee, Bir tane de Kerem'e sayıyorum.
iki oldu. Kerem.
Üçer gol.
Teşekkür ederim. Merhaba kardeşim.
Merhaba abi.
İsim neydi?
Arda.
Arda. Hangi takımlısın?
Beşiktaşlıyım abi.
Beşiktaşlısın. Peki yarınki derbi için bir skor tahmini alabilir miyiz?
Abi yarınki derbi için iki bir Beşiktaş alır diyeyim. Umutluyum ama bir beklentim yok, bakalım. Pek güvenmiyorum ama yine de bir umut veriyor takım. iki bir dedim. Golleri söyleyeyim. Bir tane Aboubakar atar. Bir tane de Gedson veya Rashica'ya gol yazdım. Hayırlısı bakalım, umutluyuz.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Rica ederim.
Ee, merhabalar. İsminiz neydi?
Cihan.
Cihan. Ben İbrahim, memnun oldum. Sizin isminiz?
Özkan.
Özkan. Hangi takımlısınız bu arada?
Galatasaray.
Galatasaray. Siz?
Ben Fenerbahçeliyim abi.
Fenerbahçe. Ben de Fenerbahçeliyim.
Öyle mi?
Aynen. Bu bizim için önemli bir maç bu arada. Peki yarınki derbi için bir skor tahmini almak istesek sizce kaç kaç biter?
üç bir Galatasaray alır.
üç bir Galatasaray.
Aynı skoru verecektim. Bence de üç bir Galatasaray. Puan kaybetmez.
Galatasaray. Peki içinden geçen?
Aynen. İçimden geçen Galatasaray'ın puan kaybetmesi tabii ki yani.
Aynen, benim de öyle.
Olarak, aynen.
Goller hakkında bir yorumunuz var mı?
Kerem Aktürkoğlu bir tane atar diye düşünüyorum.
Kerem Aktürkoğlu bir tane.
Icardi de bir tane daha atar diye düşünüyorum. Diğerini tahmin etmiyorum.
Icardi bence iki tane atacak her derbide olduğu gibi. Icardi iki tane atar.
Bir tane de değişik olacak ama ben Torreira oynarsa ondan gol bekliyorum.
Teşekkür ederiz bu arada. Merhabalar, ismin neydi bu arada?
Çağrı ismim.
Çağrı. Hangi takımlısın?
Galatasaraylıyım.
Galatasaraylısın. Yarınki derbi kaç kaç biter sence?
Ya ben üç bir Galatasaray alacağını düşünüyorum.
Evet.
Yani golleri Icardi, Kerem ve Mertens atacak. Yani şu an zaten şu Galatasaray şu an formda yüksek zaten. Psikolojileri de yüksek. Yani milli takımdan da oyuncular psikolojik anlamda yüksek olarak geldi.
Evet.
Yani Beşiktaş'ın da son en son Burak Yılmaz geldi. Yani çok yani motive olduklarını düşünmüyorum ben. Galatasaray açık farkla yenecektir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar. Adın neydi bu arada?
Yusuf abi.
Yusuf. Hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Ben de Fenerbahçeliyim. Yarın derbi kaç kaç biter sence?
Galatasaray formda. Beşiktaş'ta bazı sorunlar var. Burak Yılmaz başta. Beşiktaş'tan bir sürpriz beklenir mi? Beklenir ama Galatasaray'ın alacağını düşünüyorum.
Aynen, rahat bir şekilde bence de alacak. Peki bir skor tahminini vermek istesen kaç kaç olurdu?
Galatasaray üç sıfır ya da üç bir alır.
üç sıfır ya da üç bir. Peki sence skora kimler katkıda bulunur?
Vallahi Icardi kesin bulunur, orası kesin. Yan katkı olarak Tete ve Zaha'dan bekliyorum ben.
Tete ve Zaha.
Evet.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Merhabalar. İsmin neydi bu arada?
Emir abi.
Emir. Hangi takımlıydın Emir?
Demirsporluyum abi.
Demirsporlusun. Çok iyi. Peki yarınki derbide bir tahminde bulunmak istesen skor hakkında kaç kaç biter sence?
iki bir biteceğini düşünüyorum. Galatasaray rahat alır.
iki bir Galatasaray alır diyorsun. Peki gollere kimler katkıda bulunur?
Yani Zaha ve Kerem olabilir.
Teşekkür ederim. Merhaba kardeşim. İsmin neydi bu arada?
Can abi merhaba.
Can. Memnun oldum Can. Hangi takımlıydın?
Fenerbahçeliyim.
Ben de Fenerbahçeliyim. İnşallah Galatasaray puan kaybeder. Böyle düşünüyorsun sen de.
<laughs> İnşallah kaybeder.
Peki sence yarınki derbinin skoru kaç kaç olur?
Yani Galatasaray iyi gidiyor şu anda. üç bir veya iki bir biter gibi düşünüyorum. Galatasaray alır gibi.
Ben de öyle düşünüyorum ama bir Fenerbahçeli olarak içinden geçen skor nedir?
Keşke berabere kalsalar ya da Beşiktaş yense ama Galatasaray alır gibi geliyor abi.
Çok zor bir ihtimal diyorsun. Bence de öyle. Gollere kimler katkıda bulunur sence?
Yani Beşiktaş tarafında hiç düşünmüyorum ama büyük ihtimal Galatasaray'da Icardi adını yazar yani.
Icardi. Ben de, ben de öyle düşünüyorum bu arada.
Zara, Zara gibi.
Icardi garanti.
Aynen, Icardi garanti zaten adını yazar. Öyle düşünüyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.